Tekrar merhaba. Bugünün son yarış programı Amerika Indianapolis'ta yedi koşuyu aldı T J K. Birinci koşu yirmi bir kırk birde başlıyor. Yedili plasa ve birinci üçlü Ganyan'da bu koşuyla başlamış olacak. Burada dört at değerlendirmemi aldım. bin yüz metre kum pistte satış koşusunda önceliğim altı numaralı Applegate Gerardo Corrales'le yine kazanabilir. Son iki yarışını kazanmış, e, Steve Asmussen'in antrenörlüğündeki altı favorim. Sonra dört numaralı Silver Moon, e, Road, üç numaralı Tale of Fame ve beş numaralı Oro Aztec sırasıyla şanslı gördüğüm atlar birinci koşuda altı, dört, üç, beş. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak Indianapolis'ta bin yüz metre kum pistte maiden koşuda yedi atı izleyeceğiz. Burada ikisinin arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. Günün büyük favorilerinden biri yedi numaralı Specialty Act, e, Evan Roman'la. Benim de favorim, e, yedi numara. E, yanına da bir sürpriz safkan, e, önereceğim. Alberto Burgos idaresindeki beş numaralı Sling burada sürpriz yapabilir. İkinci koşuda yedi ve beş şanslı gördüğüm atlar. Üçüncü koşuya geldiğimizde yine maiden koşu bin yüz metre kum pistte iki ve dört ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da iki at yine yazdım değerlendirmeme. Bu ikisinin arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. bir ve üç birlikte koştu son yarışını bin yüz metredeydi yanılmıyorsam. üç numara, e, epeyce önde, yani kazananın bir boy gerisinde ki bir sıfır beş çift sıfır bitti bin yüz metre mesafeli koşu. Fena bir derece değil. Bugün içinde kazanmaya yakındır üç numaralı Dreaming Bro. İlk kez koşacak Kenneth Ekürüsü'nün, e, tayı sekiz numaralı, e, Demolisher, e, üçe rakip olarak öneriyorum. üç sekiz sekiz üç, e, ayırmadan ikisini de yazmanızı öneririm. Dördüncü koşu maiden satış koşusu. Atların satış fiyatı da yirmi bin dolar. yirmi bin dolara satışa sunuldu, e, toplam sekiz at. bin metre çim pistte koşacak ve dişi, e, atlara mahsus koşu. Burada bir ayrım yapamadım açıkçası. E, yani, e, koşanlara baktığımda elle tutulur bir performans göremedim. E, koşmayanlara keza öyle, e, iyi antrenörler de var. E, ilk kez koşacak olanlarda. beş at değerlendirmeme yazdım ama dediğim gibi zor bir koşu. Hepsi de değilebilir. Önceliğim iki numaralı, e, önceliğim değil de sıra numarasına göre iki numaralı Priscilla Kov.
E, önceliğim. Sonra üç numaralı Rubia, dört numaralı Solo Performance, Oscar Performance'ın yavruları çim pistte iyi koşar. Gerçi mesafe biraz kısa ama yine de sürprize öneriyorum. altı numaralı Beauty of the Nile ve sekiz numaralı Touring with Netta yine sürpriz yapabilecek atlardan biri. Bakıyorum sonuncu at ama turist temsilcisi özellikle bu pistte iyi koşuyor. iki numarada keza baktığımızda Gulfstream ve Keeneland'da koştu. Mesafe biraz kısa gelebilir ama koşuları bu grubu geçmeye yetebilir iki numara. üç numarada e, Tapitur'un yüz elli beş bin dolarlık bir temsilcisi şu ana kadar beklentilerin altında kaldı. E, Çim pistte bir kez koştu ve en iyi koşusuydu, yanlış hatırlamıyorsam üçüncü olmuştu kazananın e, bir iki boy gerisinde. Bu pistte ilk kez koşacak. Üstünde Gerardo Corrales iyi, çok iyi bir jokey var. Bu şekilde iki, üç, dört, altı, sekiz eşit şanslı olarak gördüğüm atlar dördüncü koşu için. Beşinci koşuda atlar bin yüz metre kum pistte koşacak. Ee, yine satış koşusu dokuz atı izleyeceğiz. Ee, üçünü ben değerlendirmeme aldım. Hatta biri biraz ön planda, Fernando de la Cruz idaresindeki Fernando de la Cruz bu pistin en iyi, en fazla kazanan jokeylerinden biri, e, yüzde olarak söylüyorum. dokuz numaralı Rock the Red favorim. Tek yazanlara da hayır demem. Rakip yazmak isteyenlere üç numaralı Binge ve e, biraz sağlık sorunları var muhtemelen iki numaralı Remember e, Heim'den bahsediyorum. E, iyi gününde ise buranın sürprizini yapabilir. beşinci koşuda şans verdiğim atlar dokuz, üç ve iki oldu. A G F tablosuna baktığımda bir numaralı mister e, Negativi e, favori. E, evet son üç yarışı özellikle e, çok iyi bir iki bir yaptı ama dereceleri ve koşusu e, bana yeterli gelmedi bu, gelmedi bu grup için. Hatta e, yedi numaraya iki kez geçildiğinde söylemeliyim, yani yedi numaranın iki birinciliği var. İkisinde de e, bir numarayı gerisinde bırakmıştı. İkinci ve üçüncü olmuştu herhalde o koşuda. E, ama derecelerini ben yeterli bulmadım. E, bugün daha iyi koşması lazım. Yani üstüne epeyce koyması lazım ki bu rakiplerini geçsin. Dolayısıyla beşinci koşudaki sıralamam dokuz, üç ve iki. Altıncı koşu altılı ganyanında beşinci ayağı bin yedi yüz metre çim pistte dişilerin maiden koşusu, toplam dokuz e, safkan birincilik mücadelesi verecek. Muhtemelen yine çıkan atlar olacaktır. üç ve sekiz ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada zaten son yarışını birlikte koşan e, bir, dört, beş, altı ve yedi numaralı atlar e, birlikte koştu son yarışında.
bin beş yüz metre çim pistte e, yedi üçüncü altı ikinci oldu. E, hani mesafeyi kısaltabilirse bugün için altı numaralı e, Heavenly Rich kazanacağını düşünüyorum ben de A G F tablosunda olduğu gibi. Şablonumda tek yazdım. Tek diyorum altıncı koşuda altı numaralı Heavenly Rich için e, rakibi de yine yedi numara olacaktır diye düşünüyorum. Diğerlerine baktığımda çok da performansları e, hani e, iyi değil bu ikisine göre. altı numara şablonumda tek olan Safkan e, Super Saver torunu altı numara için tek diyorum. yedinci ve son koşu sıfır sıfır kırk yedide başlıyor. Şartlı koşu bin metre çim pistte. Burada e, baktığımda iki atı dışarıda bıraktım. bir ve dokuzu notlarıma yazmadım ama yani dokuz atın yedisini yazıp ikisini dışarıda bırakmak pek mantıklı olmaz. Burada hepsi diyorum. İyi ekürülerin iyi atları var zaten. E, antrenörler de iyi antrenörler var. İşte Michael Maker, e, Charlie Devix, e, bunlar iyi antrenörler. E, Jose Ortiz e, gelmiş, en azından kaydı var herhalde. Gelir altı numaraya Jose Ortiz biniyor. E, yani iyi atlar var. Beklentilerin yüksek olduğu atlar var. E, ve birbirlerine yakın performans sergilediler şu ana kadar. Handikaplarına baktığımızda da zaten bunu görebiliyoruz. E, dolayısıyla ben yedinci koşu için hepsi diyorum arkadaşlar. Ve değerlendirmelerimi bitiriyorum. Hemen şablonumu da geçecek olursak şablonum da bu şekilde oldu. Şansınız açık olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.